Şimdi bu videonun konusu biraz e, let ile dediğim gibi bir değişken yaratıyorduk. Ve bu değişkenin mutable, değiştirilebilir olup olmadığını mut kelimesiyle belirtiyorduk. Bunun dışında bazı mutability, işte shadowing gibi declare first farklı farklı özellikleri var bu değişkenlerin. Bu e, bu eğitimde de bu değişkenleri işte kullanmayı öğreneceğiz ve birkaç deneme yapacağız. O yüzden öncelikle şunu kopyalayayım ve buraya yapıştırayım. Ardından bir tane integer bırakıyorum ve bunun ismi x olsun. Hatta şöyle yapayım. Bunu tamamen sileyim, biz baştan yapalım. İlk konuyu anlatayım böylelikle. Şimdi let x diyorum ve bir de x adında bir değişken yaratıyorum ve bu değişkenin değeri elli beş olsun. Ardından bunu println ile printliyorum. Your value is dedim. X dedim ve şöyle normal printledim. Ardından y diye bir değişken daha yaratıyorum ve bunu da dörde eşitliyorum. Şimdi run diyorum. Burada iki kere eşittir demişim. Gördüğünüz gibi diyor ki y diye bir değişken yarattın ama bunu hiç kullanmadın. Buraya ben e, alt tire koyarsam, yeniden run dersem, yarattığım değişkeni hiç kullanmama, kullanmamış olmama rağmen bana hiçbir şey demiyor. Yani burada anlatmaya çalıştığı şey bu. Hani eğer siz bir illaki kullanmayacağınız bir değişken olsun, hani kullan bir değişken yaratıyorsunuz ve bunun zaten kullanmayacağınızı biliyorsanız bunu dediğim gibi hep Rust'ta söylemeniz gerekiyor. Ben bu değişken yaptım. Bunun burada durmasını istiyorum ama kullanmayacağım. Bunun farkındayım. Bunu nasıl söylüyorsunuz? Alt çizgiyle söylüyorsunuz. Konsept tam olarak bu. İlk anlattığı şey buydu. İkincisi mutability konusu. O da şu. Diyelim ki siz x diye yine bir değişken yarattınız ve bu x'i x eşittir x artı bir diyebiliyorsunuz. Bu çok ünlü bir kavram. Bu şu anlama geliyor. X normalde elli beşe eşit ya. X eşittir elli beş artı bir, yani elli altı olacak ve elli altıyı print edecek. Run dediğimde hmm, hata veriyor. Çünkü dediğim gibi x değiştirilebilir olmadığı için bunun üstüne ve bir ekleme yapamıyor. Bunu değiştiremiyor. Aslında E, programlama dillerinde, yani bilgisayarda şöyle bir özellik de var. Bunu biliyorsunuzdur. Bazı dosyaların read özelliği var. Yani bunu bu şekilde anlarsanız çok iyi olur. Bazı dosyalar oluyor mesela, chmod deniyor hatta. Buna bir okuma izniniz olabiliyor. Bazen hem okuma iznin, izniniz olabiliyor hem de yazma izniniz olabiliyor. Hani bunun gibi düşünebilirsiniz. Siz bir değişken yaratıyorsunuz ve buna bir değer veriyorsunuz. Sonra buna yazma izni vermiyorsunuz aslında. Yazma izni vermediğiniz için yazmaya çalıştığınızda hata veriyor. Yazmak demek değiştirmek demek yani. Write. Dolayısıyla siz bunun yanına mut koyduğunuz anda buna hem okuma, x, x'e hem okuma hem yazma veriyorsunuz. Dolayısıyla tekrar run ettiğimde hani hem okuyabiliyoruz bunu hem de yazabiliyoruz. Dolayısıyla elli beş artı birden elli altı oluyor. Şimdi bu da bu şekildeydi. Bu kısım önemli. Scope ve e, shadowing. Hı, scope şu, şöyle. Şunu şöyle sileyim. Bunu da şöyle yapayım ve şöyle bir süslü parantez açıp kapatıyorum. X diye bir değişken var ve bunu burada printliyorum. Ardından burada let x diye yine bir değişken yaratıyorum. Normalde x diye bir değişkenim vardı zaten ama bir tane daha aynı şekilde değişken yaratabiliyorum. Ve bunu da mesela on bire eşitleyeyim ve yine x'i printleyeyim ve bunu çalıştırayım. Çalıştırdığım zaman bakın, en başta x'i elli beşe eşitledi ve bunu yazdırdı. Sonra yine x diye bir değişken yarattı. Bunu da on bir olarak print etti ama şu scope'ların dışında x'i ekle, e, etkilemedi. Yani burada benim x olarak verdiğim değişkenin burada etkisi yok. Sadece şunların arasında etkisi var. Burada hani anlamanız gereken konsept bu. Burası shadow'luyor yani. Hani gölgelemek demek shadow. Burada bunun bu x'e bir shadow atıyor. Yani shadow dediğim bu, onun etkisi burada yok. Ama onun etkisi de buraya kadar. Buradan sonra da bunun etkisi yok gibi hani. Dolayısıyla scope'ların, yani şu şeylerin, süslü parantezlerin içinde kendi krallığını ilan ediyor gibi düşünebilirsiniz yani. Kendi krallığını ilan ediyor. Ama scope şeyden çıkınca, süslü parantezden çıkınca krallığı orada kalıyor. Her işte hmm, her tavuk kendi çöplüğünde ötüyor gibi bir şey. Şunlar onun çöplüğü. Dolayısıyla burada ötebiliyor. Şimdi yine devam edelim. Son olarak da şöyle bir şey var.
Şu x, yine let x dersen yani bir tane daha. Buna da altmış altı dersem yine buradaki altmış altı hepsinde hepsini gölgeliyor yani. Burada da altmış altı olarak print edebiliyor, edebiliyoruz yani. Bir daha yaratıp aynı x değerini bir daha yaratıp e, bunu da altmış altıya eşitleyip gördüğünüz gibi ilk başta elli beşi veriyor. Sonra bu on bir oluyor. Bunun burada etkisi yok çünkü on bir. Sonra bu çıktığında bu yine elli beş oluyor. Çünkü burada elli beşti. Sonra bunu hepsini shadowluyorum burada altmış altı olarak. Dolayısıyla altmış altıyı print ettiriyor. Buradaki konsept de bu. Yani shadowing konsepti de bu. Ee, declare first dediği de deklare etmek Türkçesi. Burada şunu yapabiliyorsunuz, yani ondan bahsediyorum. Let x deyip x'i sonradan belirleyebiliyorsunuz. Yani ben bir tane x diye bir değişken yaratıyorum diyorsun mesela. Şunu şöyle runlayayım. Boş olduğu için gördüğünüz gibi hata verdi. Ben normal boş bir tane x değişkeni yarattım. Sonra da x eşittir kırk dört dedim. Şimdi çalıştırdım. Gördüğünüz gibi önce deklare edip hiçbir şey belirlemeden sonra bu x, x'i de bir şeye eşitleyebiliyorum yani. Sonra x'i değiştirmek istersem ama elli beş olarak bakın. Hani ilk deklare ettim. Hani kırk dört yaptım çünkü boş olduğu için sana izin veriyor. Bir kere izin veriyor. Sonra değiştiremezsin çünkü bu mut değil. Ama mutable olsaydı o zaman çalışırdı. Yani bu konsepte bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.